Can, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen şimdi çok kaslısın ya.
Evet.
Sol kolun neden daha çok kaslı?
Sude, sana bir şey soracağım. Senin elin neden bu kadar şişkin?
Aşkım, öyle senin değil ki. Ben böyle bir şey buldum. Ne işe yarıyor?
Bakayım. Bu zamanı geri alıyor, sakın buna basma. Kanka denize gidelim mi?
Çok sıcak be.
Doğru söylüyorsun, kışın gideriz.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bir atasözü söyleyebilir misiniz?
Acele işe ben de işeceğim.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz peki?
Yok ki.
Ya eski sevgiliniz hiç olmadı mı bu zamana kadar?
Yok.
Hiç. Hiç. Yenisi ben olabilirim o zaman.
Yok.
Peki.
Kanka ya ben nasıl yakışıklı olurum ya?
Maskeyi takınca. Oha kanka, kaza oldu.
Nerede oğlum?
Oğlum görmüyor musun lan, görünmez kaza. Kanka çok tatlısın be.
Can, keşke ben de senin için aynı şeyleri söyleyebilsem.
Sen de benim gibi yalan söyle o zaman.
Diyorum oğluyorum çıkmıyor. Yok mu yeni bir alet ya?
Makineyi açsana geri zekalı.
Kanka böyle yapınca Japonlara, böyle yapınca Çinlilere benziyorsun, böyle bırakınca da...
Kanka ayrıldık işte, şimdi son kez buluşacağız.
Niye ayrıldınız oğlum?
Oğlum her yere geç kalıyormuşum ya.
Kaçta bulacaksınız?
3 gibi.
Saat 6.
Harbi mi?
Can, geçen eve bir kız attım var ya, of renkli gözlü bir şeydi.
Vay be.
Ne haber?
Minel?
Yasin?
Yoksa...
Merhaba beyefendi, bakar mısınız? Bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzleyecek misiniz? Saat 8.30'da başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal veriyor? Dini program denk geldikten sonra kanalı değiştirdiğimde günaha girmiş gibi hissediyorum. Tek ben değilimdir herhalde. Bazen pencereyi açıp uzaklara bakarak hayallere dalmayı istiyorum. Ama karşıdaki teyzeyi çamaşır asarken görünce tüm hevesim kaçıyor.
Merhaba beyefendi, bakar mısınız? Bir atasözü söyler misiniz?
Hacı hacıyı Mekke'de, hoca hocayı tekkede, it iti dakikada bulurmuş.
Neredesin lan sabahtan beri seni arıyorum. Yürü.
Allah Allah ya, nerede bu sosis ya? Kanka burada sosis vardı, kedilere verecektim, ne oldu ona?
Kanka biz acıktık, yedik onu ya.
Neyse, kedilere yem olacağına köpeklere yem ol.
Aynen.
Ya Can, işin gücün meme be kardeş.
Yok daha memeler.
Bu nasıl iş ya, yoldan geçerken selam bile vermiyor.
Selamünaleyküm.
Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Sakla samanı, inekler aç kalsın.
Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Sakla samanı, inekler oruç tutsun.
Can, sana bir şey soracağım.
Sor.
Sol kolun neden daha çok kaslı?
Seni daha iyi görebilmek için.
Pardon beyefendi, bir soru sorabilir miyim?
Buyurun. Tabii ki.
Bayramda ne kesmeyi düşünüyorsunuz?
Karı kız.
Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Ata söz söylenmez.
Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Damlaya damlaya göl olsun da yüzek.
Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Aç ayı oynamaz, yedek kulübesinde oturur. Yavrum bana bir boydan sallasana be.
Ya Can bir kere de çiçeğim yüzünü attı, güzel yüzünü göreyim demiyorsun be.
Çiçeğim, güzel yüzünü çok özledim. Yüzünün gözüktüğü bir boydan sallasana be.
Öküz.
Merhaba.
Merhaba.
Güzellik tüm kadınların en büyük silahıymış. Ama sen silahsın galiba. Efendim kanka. Herkesin tuttuğu kendine mi? Neredesin sen yavşak? Sen kimsin lan?
Ben senin babanım.
Nasıl yani, beni 20 yıl önce terk eden babam mı?
Oğlum sana her şeyi anlatabilirim.
Nasıl yani, açıkla bakalım.
Ben seni 20 yıl önce terk ettim.
Kanka Cuma'ya gidelim mi?
Ne zaman kanka?
Haftaya salı.
Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Horozu çok olan köyün tavukları haşat olurmuş. Kanka yazı mı tura mı?
Tura kanka. Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Güzellik 10'dur, 9'u dondur. Aa bak şurası da eski sevgilimin evi.
E orası benim evim.
Neymiş? Erzurum'da insanlar yolun ortasından yürüyormuş. Ben hiç öyle bir şey görmedim.